Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi beni arayacak mı, mesaj atacak mı diye bir soru soracağız kartlarımıza. Bakalım kartlarım sizlerin sorularına ne yanıtlar verecek, bana neler gösterecek. Deste seçmeli bir açılım olacak. İki tane deste belirleyeceğiz hemen. Bakalım aklımızdaki kişiye, kalbimizdeki kişi bizi arayacak mı, mesaj atacak mı, bizimle ilgili neler düşünüyor? Genel bir enerjilerinize bakacağız. Bakalım kartlarım bana bugün sizlerle alakalı ve aklınızdaki kişilerle alakalı neler gösterecek. Şu birinci destem, şu ikinci destem. Bakalım aklımızdaki kişi bizi arayacak mı, mesaj atacak mı? Sizler için, ikiniz için ne tür enerjiler var kartlarımda? Platonik olanlar izleyebilir, iletişimi kesik olanlar izleyebilir. Sadece uzaklardan, belki de geçmişten aramasını istediğiniz biri varsa izleyebilirsiniz. Yani birçok kişiyi kapsayacağını düşünüyorum. O yüzden bakalım aklınızdaki kişi sizi arayacak mı? Sizler için ne tür enerjiler var? Kartlarım bize neler gösterecek? Kartım gitti. Hemen başka çektim. Hemen melek kartlarımdan da çekiyorum. Üçer tane. Bakalım aklınızdaki kişi ve sizin için ne tür enerjiler varmış bugünkü açılımımızda. Bu birinci destemiz arkadaşlar. Bu da ikinci destemiz. Şöyle. Bu ikinci destemiz. Hemen biri buluyorum. Bu da birinci destemiz. İkisinden birini seçip dinleyebilirsiniz de. İkisini de dinleyebilirsiniz ama benim önerim sizlere bence ikisini de dinlemeniz. Bazen ikisi de size uyabiliyor. Biri diğerinin devamı gibi oluyor ya da birini seçiyorsunuz ama size aslında diğeri daha çok uymuş oluyor. O yüzden ben ikisini de dinlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Ben ikinci destemle başlayacağım.
Karar verdiyseniz hemen ikinci destemle başlamak istiyorum. Bakalım ikinci desteği seçenler için kartlarımda ne tür enerjiler varmış? Aklınızdaki kişi sizi arayacak mı? Size bir mesaj atacak mı? Hemen bakıyorum. Değnek dokuzlusu, değnek yedilisi, değnek şövalyesi, kılıç sekizlisi ve tılsım ikilisi çıktı. Aziz kartı, kupa dörtlüsü, güneş, kule, kılıç prensi, bir tane fazladan çekmişiz ve para ikilisi çıktı. Yıkılan kule, geçit, silah, ölçülülük ve mühür kartım çıkmış. Rumi kartlarımdan kılıçların sultanı, kadehlerin yedilisi ve kılıçların onlusu kartım çıkmış. Şimdi arkadaşlar ilk destemizi seçenler için benim açtığım ilk destem ama ikinci destem için şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sizin ilişkiniz 9'lu bir vakitte ya da bir başlamış ya da 9'lu bir vakitte bitmiş olabilir. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. 9 aydır, 9 yıldır, 9 gündür, 9 haftadır, ayın 9'unda, yani 9'lu bir vakitte bu ilişki başlamış olabilir. Ya da bundan 9 sene öncesini baz alın. 9 sene içerisinde tanışmış olabilirsiniz. Bir ilişkiniz başlamış olabilir bu kişiyle. Ama şunu söylemem gerekiyor. Karşı taraf, aklınızdaki kişi şu anda açıkçası kafasında sizinle alakalı bir iletişim planı yok. Ama bakın hemen kestirip atmayın. Çünkü neden? Karşı taraf sizinle alakalı bir şeylerin zor olacağını düşünüyor. Yani diyor ki ben onu ararsam belki beni affetmez, belki kabul etmez, belki de bizim bir sonumuz yok, belki de ben onu çabuk çok fazla kırdım. Sizin açıkçası bir şeyleri göremediğinizi düşünüyor karşı taraf. Ben ona anlatsam beni anlamaz. O taraftan düşünüyor da olabilir. Karşı taraf için bir şeyler zor. Kesinlikle bu insanın burcu ateş grubundan bir burç, koç, aslan, yay burcundan bir kişi. Zaten genellikle yay burçları özgürlüklerine düşkündür. Bu kişi de belki özgürlüğünün kısıtlanmasını istemiyor da olabilir. İnatçı, dik kafalı birisi. Ama dediğim gibi bir şeyler karşı taraf için zor oluyor. Zor olacağını düşünüyor. Sizinle alakalı eğer barışırsa, Bir de 9'lu bir vakittir küs olabilirsiniz. 9 gün, işte 9 saat, ayın 9'unda küsmüş olabilirsiniz. 9'lu bir vakitte ilişkiniz ya başladı ya da 9'lu bir vakitten beri ayrısınız bu kişiyle. Ama karşı taraf size bakıyor, sizi böyle uzaktan uzağa izliyor. Şu an aramıyor, sormuyor, mesaj atmıyor ama elini eteğini de sizden çekmiş durumda değil. Sizi böyle bir gözetliyor karşı taraf nedense. Hani bir bakıyor, kendini işine adamış, belki siz acaba hayatında biri mi var, acaba üçüncü bir kişi mi var diye düşünüyor olabilirsiniz ama ben size şunu garantisini vereyim. Karşı tarafın hayatında kimse yok. Sizin düşündüğünüz kişinin hayatında kimse yok şu anda. Sadece bir şeylerin zor olacağını düşünüyor ve sizden uzaklaşmış nedense karşı taraf. Belki sizin yaptıklarınızdan, belki üçüncü kişilerin, ailelerin sizinle alakalı söylediği kötü şeylerden dolayı karşı taraf sizden uzaklaşmış. Aranıza bir soğukluk girmiş nedense. Ve bu böyle yavaş yavaş olmuş, birden olmamış. Belki bu ilişkinin bitmesi, eğer küsseniz, ara verildiyse, ilişkiniz bittiyse birden olmamış. Siz şu anda düşündükçe aslında şöyle diyorsunuz. Ya ben ne kadar gözü körmüşüm aslında, bir şeylerin farkına varamamışım. Benden zamanla uzaklaşmış ama ben anlamamışım diyor olabilirsiniz. Bir de bu söylediklerim kiminize nokta atışı gelebilir. Kiminize 10 tane şey söylüyorsam 3'ü 4'ü de uyabilir. Dediğim gibi her açılımda söylediğim gibi çünkü açılımlarım kolektiftir arkadaşlar. Dediğim gibi sizin gözleriniz bazı şeylere kapanmış, kapalı, doğruları ya da kime göre neye göre doğru değişir ama bir şeyleri göremeyecek vaziyettesiniz açıkçası. Bir de siz böyle bu kişiyle çok zorluk aşmışsınız ilişkinizde. Uzun süredir bir ilişkiniz olabilir. Eğer kısa süreli bir ilişki ise bile bu ilişki ne derler böyle çok zorluklardan geçilmiş bu ilişki. Çok çaba sarf edilmiş bir ilişki. Siz açıkçası bu kadar çabanın, bu kadar emeğin boşa gitmiş olmasına da üzülüyorsunuz ne yazık ki. Karşı taraf sizden vazgeçme niyeti yok ama açıkçası şu anda kafasında bir sizinle iletişim kurma, mesaj atma isteği de yok. Karşı tarafın bence kafasında bir şeyleri bitirmesi gerekiyor. Çok üzülüyor. İnanın belki ağlıyor. Bakın burada yıkılan kule kartım var. İki tane yıkılan kule kartım çıkmış. Karşı taraf sizinle alakalı hayaller kurmuş. Siz de aynı şekilde. Bir nişan söz atma olabilir ilişkinizde. Ciddiye giden bir ilişki ise birden bitmiş olabilir. Yani dediğim gibi aslında birden gibi görünen ama böyle arkasında hep dağlar olan, yani bu ilişki ne derler birden bitmemiş. Siz öyle görmüşsünüz sadece. Tabii ki de birçok şey olmuş bu ilişkinin bitmesi için.
Karşı taraf bir şeylerin farkına varmış. Uzun zaman geçmiş ayrılığınızdan, birbirinize en azından kendinizi dinleyecek vaktiniz olmuş. Çok uzun vaktiniz olmuş. Karşı taraf dediğim gibi bir şeylerin farkına varıyor ama kaçtığı bir şeyler de var. Sizinle alakalı belki sizden kaçıyor, belki sizden çekiniyor ya da sizin ailenizi, etrafınızı tanıyorsa onlardan da çekiniyor olabilir. Karşı tarafın bir çekincesi var çünkü. Çekincesi olduğu için de gelemiyor. Açıkçası hayatına kimseyi de almıyor. Belki uzun süredir mesela 9 aydır ayrı da olabilirsiniz. Hayatına kimseyi de almıyor. Siz hep bir umutlanıyorsunuz ya da size bir umut verici hareket yapıyor karşı taraf. İşte size direkt değil de dolaylı yoldan haber gönderiyor mesela. İşte sosyal medyada bir şey paylaşıyor. Yine siz kendi üzerinize alınıyorsunuz. Ama dediğim gibi yani bir böyle ne derler hani size geleceğini bilerek bir şeyler yapıyor karşı taraf. Çünkü size geleceğini biliyor onun. Bilerek yapıyor. Siz de bekliyorsunuz açıkçası bu kişiyi. Duygularınız hala var, bitmemiş, üzgünsünüz. Ama dediğim gibi karşı taraf bazı konularda çok keskin. Şöyle diyor da olabilir, aramayacağım, sormayacağım, artık benim için bitti dediği nokta var sizin için. Bakın aranızda bir barışma sağlanacak, bir barış olacak bakın. Size şöyle göstereyim. Aranızda bir barışma olacak bu kişiyle ama ben iletişimden kaynaklanacağını düşünmüyorum. Bir arkadaş ortamında bir araya gelebilirsiniz. Sohbet edip aranızdaki sıkıntıları çözme yoluna gidebilirsiniz. Ya da sizden karşı tarafa gidecek bir iletişim isteği olabilir. Ama açıkçası şu yakın zaman içerisinde karşı taraftan size gelecek bir adım yok ne yazık ki. Kafasında da öyle bir şey yok. Sizi düşünüyor mu? Evet, sizi düşünüyor. Bunda %100 eminim, hemfikirim. Sadece bir şeylerin zor olacağını görüyor karşı taraf. Belki siz çok sivri dillisiniz ya da karşı taraf sizi çok fazla üzecek şey söyledi zamanında ya da geri dönüşü olmayacağını düşündüğü şeyler konuştuğunuz, söylediniz birbirinize. Hani o kadar lafı, sözü nasıl yutarız, nasıl birden tekrar başlarız diyor olabilirsiniz ya da karşı taraf böyle diyor olabilir ama karşı tarafın hayatına gerçekten önemli bir yere sahipmişsiniz. Siz gidince hayatına ne kadar büyük bir boşluk oluştuğunu anlamış karşı taraf. Şu anda evet anlamış bir şeyler. Yani siz hayatından gidince sanki hayatının büyük bir parçası yok olmuş, eksilmiş gibi hissediyor karşı taraf. Bu barışmadan sonra hemen bir evlilik kararı da alabilirsiniz. Bakın burada bir sözleşme, evlilik, imza, mühür kartı var. Yani bir şeyler için hani bir bitiş yeni bir başlangıçlara gebedir derler ya. Sizin için belki uzun süreli ayrılık olabilir ya da yıpratıcı bir dönem olabilir.
Ama bu barışmanız, çünkü ayrı kaldığınız süre içerisinde ikiniz de birbirinizin değerini anladığınız için, hayatınızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunuz için barıştıktan hemen sonra bir ilişkinizi bir ciddi boyuta taşıma kararı verebilirsiniz bu kişiyle. Hani hemen evet biz artık birbirimizsiz yapamadığımızı anladık. Birbirimizi üzmek istemiyoruz. Hadi gel evlenelim ya da gel bir nişan takalım, söz yapalım. Artık bir ciddiye bağlayalım bu ilişkiyi diyebilirsiniz karşı tarafla alakalı. Çünkü karşı taraf bir şeylerin farkına varmış ve bir karar vermek istiyor. Karşı taraf bakın çok ikilemde. Yani geçmişte, gelecekte ikilemde kalmış, artık bu ikilemden kurtulmak istiyor. Yani diyor ki evet ben bir karar vermek zorundayım, vermek istiyorum. Bu benim için iyi de olabilir, kötü de olabilir ama hani derler ya, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diye. Karşı taraf artık bir karar vermek istiyor çünkü ikilemde kalmak istemiyor. Çünkü evet sizden ayrılmış olabilir, hayatına devam ettiremiyor sağlıklı bir şekilde. Hep sizi düşünüyor. Sizinle yaşadığı zamanlar aklına geliyor. Sizin şefkatinizi özlüyor, sizin ilginizi özlüyor. Yani artık sizinle hani bir laf vardır ya, senle de olmuyor, sensiz de olmuyor diye. Evet aranızda sıkıntılar olmuş ilişki zamanında ama karşı taraf artık şöyle diyor. Ben bu ikilemden kurtulmak istiyorum, bir karar vermek istiyorum. Ya evet ya devam ya da bitir artık burada diyor kendisine ve karşı taraf da bence sizinle bir devam etme kararı alacak. Çünkü burada bir barış görünüyor ve barıştan hemen sonra bir imza görünüyor sizin aranızda. Bakalım melek kartlarım sizlere ne söylüyor? Bir adım at, aşk ve coşkuyla atla. Dediğim gibi karşı taraftan size gelecek bir adım yok ama bir barışma var. Sizden karşı tarafa bir adım gidebilir. Bakın bir adım at, melek kartlarımız da onu söylemiş. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor melek kartlarım. Aşk, bu kişiye olan hislerinizin bitmediğini söylemiştim. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Coşkuyla atla, gerisi gelecek demiş melek kartlarım sizlere. İlk açtığım deste ama ikinci destem benim ilk açtığım ama hazırlarken ikinci destem bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Ben hemen birinci desteme gelmek istiyorum. Onu da yorumlamak istiyorum sizlere. Bakalım ikinci destem, benim açacağım ikinci destem. Destemi seçenler için ya da dinleyenler için aklınızdaki kişi size mesaj atacak mı, sizi arayacak mı diye sorduk kartlarımıza. Bakalım kartlarımız bize neler gösterecek.
Hemen bir yudum su içtim. İmparatoriçe, Tılsım Prensi, Kılıç Şövalyesi, Kupa Onlusu ve Kupa Ası. Şöyle kupa asını göstermek istiyorum yakından. Kupa Beşlisi, Kupa Sekizlisi, Büyücü, Ölüm, Denge, Ay kartı, Hayal kartı, Meditasyon, Şüphe ve Pişmanlık. Kılıçların yedilisi, değneklerin yedilisi ve aşıklar kartı çıkmış. Şimdi arkadaşlar, benim açtığım ikinci destemi ama yaparken yaptığımız, seçtiğimiz birinci destemizi yorumluyorum. Şimdi şöyle, bu desteği seçenler için bir kere karşı tarafın size karşı duyguları çok yoğun. Bu ilişki yedili bir vakitte başlamış olabilir. Yine ilk destede dediğim gibi bundan 7 sene öncesini baz alın. 7 aylık, 7 yıllık, ayın 7'sinde başlamış bir ilişki olabilir. Yani yedili bir zamanda bu ilişki başlamış. Bir de ben bu kişinin burcuna gelmek istiyorum. Bu kişinin burcu arkadaşlar su grubundan. Yengeç, akrep ve balık burcu. Çünkü gerçekten duygusal biri var burada. Şu ilk çıkan kartlarım özellikle bana şunu söylüyor. Karşı taraf bir kere sizi gerçekten çok güzel görüyor. Hani böyle kimi insanın bir anaç tavrı olur ya. Erkeklerde de hani böyle çok merhametli, babaç tavırlı olur ya. Ben eril, dişil için anlatıyorum ama siz eğer videomu izleyenler beyefendilerse onlar da kadın olarak algılayabilirler. Yani tam tersini algılayabilirler. Bir kere karşı taraf sizi çok güzel görüyor. Çok bir anaç ruhlu görüyor, merhametli görüyor. Sizi böyle el üstünde tutan ya da tutmaya çalışan öyle bir karakter yapısı var özellikle. Bu açılımdaki çıkan kişi genç, oldukça biraz böyle çocuk ruhlu, neşeli, hareketli bir insan. Dediğim gibi bir kere sizi çok güzel görüyor. Çok böyle verimli, mutlu, onun hayatına girdiğiniz zaman çok büyük güzellikler kattığınızı düşünen biri açıkçası ve size bu kişiden gelecek bir adım, bir arama, bir mesaj isteği var. Bakın kupa asımı zaten size yakından göstermişim. Karşı taraftan size bir barışma isteği gelecek. Platonikse bir beraberlik teklifi gelecek. Eğer bir küs iletişimi olmayanlar, ayrı olanlar içinse bir barışma isteği gelecek karşı taraftan. Karşı taraf bunun için gocunmuyor. Zaten karşı tarafın kafasında böyle sizinle alakalı bir istek var. Evet diyor, ben bu insanı arayacağım, ben bu insana mesaj atacağım ve size koşar adımlarla gelecek zaten bu kişi. Bakın Dört nala binmiş geliyor ve bu sizin beyaz atlı prensiniz olabilir. Gerçek aşkınız, ruh ikiziniz olabilir. Karşı taraf sizi gerçekten çok güzel görüyor. Bir kere sizi üzmüş olabilir, yaralamış olabilir ama siz böyle nasıl desem bu ilişkide böyle biraz böyle içinizden olduğunuz gibi davranamıyorsunuz. Belki de karşı tarafın bu kadar iyi niyetli olabileceğine inanamıyor olabilirsiniz. Size acaba hissettiklerinde doğru mu ya da ne derler, size karşı samimi olup olup olmadığını anlayamıyorsunuz açıkçası. Ama böyle bir maske var sanki yüzünüzde. Ona karşı farklı düşünüyor, farklı davranıyor olabilirsiniz. Bu tamamen kartlarında çıkıyor. Yani olmaya da bilir, olabilir. Dediğim gibi bazı konularda çok düşünüyorsunuz bu kişiyle alakalı. Sizin bu kartlarda da sizin kafanızı kurcalayan bir şeyler var. Dediğim gibi siz böyle bu insanla alakalı bir şeyleri böyle kafanızda oturtamamışsınız. Yani bir şeyler eksik kalmış size. Evet, yaşıyorsunuz, birliktesiniz, beraberliğiniz olabilir ya da bu kişiyle alakalı bir mutluluğunuz var ama bir şeyler de oturmamış kafanızda. Yani kafanızda oturtamamışsınız bir şeyler ve gelecekte bu kişiyle alakalı tekrar bir ayrılık kararı alacaksınız. Siz alacaksınız ama. Yani bir şeyler oturtulamadığından dolayı bitirelim, inanmıyorum ya da başka şeyleri öne sürüp bu kişiyle alakalı bir ayrılık kararı alabilirsiniz. Karşı taraf konuşmayı çok seven ve konuşmalarıyla sizi etkileyen biri, dış görünüşüyle de alakalı sizi etkileyen biri, sizin için bu ilişki için savaşacak ya da savaşan birisi ve bu sizi çok etkiliyor. Ya da etkileyecek gelecekte. İki türlü için konuşayım. Sizin için savaşan biri ise bundan çok etkilenmişsiniz ya da gelecekte sizin için, ilişkiniz için savaşacak biri ve siz bundan çok etkileneceksiniz. Yani sizden vazgeçmeyecek biri. Siz evet bir ayrılık kararı alabilirsiniz ya da bir şeyler kafanızda oturtulamamış olabilir ama bu kişi sizin peşinizi yine bırakmayacak. Size gelecek barışma isteğiyle size kendisini anlatacak açıkçası ve bu kişinin sizinle alakalı bir pişmanlığı var. Belki de bu ayrılık için bir pişmanlığı var. Belki sizin kalbinizi kırdı. Bakın burada yine şüphe duyuyorsunuz. Bir şeylerle alakalı duyulan şüpheler var. Görüyor musunuz bu kartta? Sizin ya da karşı tarafın kafasında bu ilişkiyle alakalı şüpheleriniz var. Bu şüphe neden kaynaklanıyor bilmiyorum ama benim size tavsiyem şudur ki biraz içinize dönüp kalbinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Ben buna inanıyorum. Gerçekten kalbinizin sesini dinlerseniz size gerçekten en güzel şeyi söyleyecektir. Biraz böyle Yani bu insan nasıl anlatsam sizin tahmin ettiğinizden daha farklı çıkmış. Belki dış görünüş olarak sert, ben bununla yapamam dediğiniz bir insan daha yumuşak huylu, daha böyle merhametli biri çıktı. Belki de tam tersi. Dışarıdan görünüşte çok neşeli, enerjik, mutlu bir insan. İçine girdiğiniz zaman daha sert, daha agresif, ben bununla yapamayabilirim dediğiniz bir insan. Yani bazı şeyler sizi hayal kırıklığına uğratmış. Bu kişiyle alakalı ya da bu ilişkiyle alakalı bazı şeyleri böyle oturtamamışsınız kafanızda. Sizi bir düşünceli görüyorum ve kafanızda da aslında birçok konu var. Yani tek bir şey düşünmüyorsunuz bu kişiyle alakalı. Birçok şey düşünüyorsunuz. Öyle mi olsa, böyle mi olsa ya da onu derken bunu mu demek istedi, öyle mi oldu, böyle mi oldu? Yani bu kişiyle alakalı dediğim gibi kafanızda çok fazla şey var. Oturtamadığınız da çok şey var ve sizin içinizi yiyip kemiren olaylar, konular var ve şunu söylemem gerekiyor. Bu kişiyle alakalı sizin birlikte olmanızı istemeyen gizli düşmanlarınız var etrafınızda. Siz bu düşmanları tanıyorsunuz. Belki de etrafınızda arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan birisi ve bakın dost gibi görünen düşmanlar var burada, görüyor musunuz? Biraz parladı, şöyle tutayım. Dost gibi görünen, bu insanla ilişkinizin olmasını istemeyen, bu insanla beraberliğinizin olmasını istemeyen insanlar var. Sizin yüzünüze gülen ama arkanızdan konuşan, sizin kuyunuzu kazan insanlar var. Ama ikiniz bence bir araya gelince mutlu ve güzel bir çift oluyorsunuz. Beraber birlikte vakit geçirmekten mutluluk duyuyorsunuz, hoşlanıyorsunuz. Ama dediğim gibi ikinizin de kafasında bir şeyler var. İlk kartında bir imparatoriçe çıkmış. Onu şöyle de yorumlamak istiyorum. Bir kaynana faktörü de olabilir. Karşı tarafın ailesinden annesi özellikle bu ilişkiyi bozan taraf olabilir, istemeyen taraf olabilir. Karşı taraf biraz daha böyle anneci, annesini tutmuş bir tarafı da olabilir. Sizi bu kırmış olabilir ama sizden de vazgeçmiyor bir tarafı var. Yani bu kişiyle zaten bir bitmiş ilişkiniz yok. Bu insanla ilişkiniz devam edecek. İletişiminiz kopmuş olabilir ama karşı taraftan size bir iletişim adımı gelecek. Kolektif olduğu için ben olabilecek bütün şeyleri sıralıyorum sizlere. Dediğim gibi bir anne faktörü, anne engeli de olabilir bu ilişkide. Ama karşı taraf dediğim gibi size geliyor. Yani bir şeyler yapmış, sizi şüpheye düşürmüş. Bu yaptıklarından ötürü açıkçası kendi de pişmanlık duyuyor. Ama sizden de vazgeçmemiş. Evet, sizi kırmış olabilir, üzmüş olabilir. Dediğim gibi sizden de vazgeçmek istemiyor ve vazgeçmemiş zaten bu kişi. Sizin için savaşacak, gelecek. Ama dediğim gibi siz Nedense bir şeyler oturmamış sizin kafanızda ve kalbinizde böyle eksik kalmış. Oturtamıyorsunuz kafanızda. Ve dediğim gibi bakın, bu insana karşı bir maske takıyorsunuz. Mutlu değilsiniz belki de yanında. Ya da mutlusunuz, mutsuz gibi görünüyorsunuz. Aslında burada bir mutluluk var. Karışık da enerjiler var açıkçası burada. Ya da annesi açıkçası bir anne faktörü varsa sizi istiyormuş gibi görünüp ama sizin arkanızdan iş çeviriyor da olabilir. Bakın İmparatoriçe, Kupa Beşlisi ve Ay kartı çıkmış. Dediğim gibi anne faktörü varsa bu ilişkide bir kaynanadan dolayı, yani anneden dolayı bitmiş bir ilişki varsa size güzel, sizi seviyormuş gibi görünüp sizin arkanızdan iş çeviren insan o da olabilir. Bakın o da çok yüksek ihtimalde. Çünkü bütün bu 3 kart alt alta çıkmış. Dediğim gibi bu 3 faktör de 3 şey de aynı şeyi söylüyor bana 3 kartımda. Bu dipnotu da belirtmek istiyorum açıkçası. Yani yeni bir ilişki ise, aileler tanışmıyorsa dediğim şekilde, ama aileler tanışıyorsa artık ciddi bir ilişki ise de bir anne faktörü var burada. Yok değil dediğim gibi. Bakalım melek kartlarım sizler için ne söylemiş? Araştır diyor. Işığa git ve al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor melek kartlarım. Karanlığı bırak, düşüncelerini, konuşmalarına ışığı yarat, kabusunu değil. Evet, dediğim gibi bir şeyler sizin kalbinizi, kafanızı bulandırmış ama bence de kötü düşünmemenizde yarar var. Çünkü kötü düşünürseniz negatif enerjiyi hayatınıza ve yaşamınıza çekersiniz. Bence bunda kötü bir şey. O yüzden biraz daha iyi tarafından bakın olaylara. İyi taraflarını bulmaya çalışın ve bu kadar kötü ve negatif düşünmemeye çalışın açıkçası. Araştır diyor. Evet bakın, şüphe duyabilirsiniz, şüpheleriniz olabilir ama araştırmalısın. Boş, yani bu boş bir şüphe olmasın, altı dolu olsun ki o zaman haklı olabilesin. Farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor melek kartlarım sizlere. İkinci açılımım da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Buradaki kişinin burcunu söyledim mi? Söylemediysem tekrar ediyorum. Su grubundan yengeç, akrep ve balık burcundan bir kişi. Şimdi aklıma geldi. Belki söylemiş de olabilirim. İkinci açılımım da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi bakın zaten birbirinize karşı hisleriniz var. Bunu söylemeyi unuttum galiba. Birbirinize karşı hisleriniz yok değil, var ama bir böyle karışık enerjiler de yok değil dediğim gibi. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.